Basın turnuvasında medya mensupları hünerlerini sergiledi. Haber avcıları yalnızca on beş günlük eğitim almalarına rağmen hedefi on ikiden vurdu.
Atasporumuz okçuluğu sizler sayesinde daha fazla kitleye ulaştırabilmek adına böyle bir organizasyona giriştik. seksen beş kişiye birebir eğitim verdik ve şu anda otuz beş kişiyle turnuvamızı yapıyoruz.
Okçuluk sporunun yaşı yok. Sınır ya da engel tanımıyor.
Kaç yaşındasın?
Haber ve sporun öncüsü T R T turnuvada da hedefi on ikiden vurdu.
Biz burada eğlendik, e, yarıştık. Sevinçliyim. Kızım da yanımda, kızımla beraber <laughs> kutluyoruz. Ayrıca arkadaşım, takım arkadaşım Canan da kutluyorum. O da bayanlarda birinci oldu.
Bir ay oldu, tam bir ay oldu aslında ben okçuluğa başlayalı ve e, hakikaten bu kadar yüksek konsantrasyon ve bu kadar odaklanmayı geliştirebileceğini tahmin etmiyordum. Ben bile kendimden bu başarıyı beklemiyordum ama biz e, madalyamızı aldık, T R T'yi de temsil ettik en iyi şekilde.
Bu küçükse ok atamadığı için üzgün.
Sana ok attırmadılar mı?
Hayır.
Dev organizasyonda basın mensupları hem keyifli bir hafta sonu geçirdi hem de atasporunu yakından tanıma fırsatı buldu.